Sağa göster, yana doğru göster. Var mı? Aa bak, bebek koltuğu da varmış Umay.
Taktım.
Bebek koltuğuna da bak.
Bebeğimizin de kemeri takılı.
Kemeri takılı mı bebeğinde?
Evet. Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum size.
Güle güle de babacığım. Bir bağırarak söyle güle güle diye ya.
Görüşürüz.
Al tabii. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba sen.
Tabii ki de. Buyur bakalım. Abi bekliyoruz bak.
Bu bildirdiğim Renault'a altmış beş
Çünkü biraz hızlı gelmişsiniz, radara girmişsiniz diye.
dört Park Edirne yirmi sekiz otuz üç Beyaz Renault altmış beş kilometre takip.
yetmişte geliyordum ama burası elli kilometrede. Tamam, o zaman cezamızı çekelim.
Gel arabaya geçelim, yazacağız cezasını.